Akdam'dan Karali. İlker Altınsoy. Ali Topbaş. Ali Topbaş.
Nalları yollarsa da çağrımız biz yörüz dedik, çıktık yollara. Geldik Türk yurdu, Yörük yurdu, Muğla Yılanı Dağı'na. Öyle ormanların aracığında bir çayırdayız. Kara çadırın altındayız. Bütün devletler, Türk devletleri kara çadırın altında kurulmuştur. Kara çadır çok kıymetlidir bizim için. İşte kara çadırın altında Yörüklerin kara çocukları muhabbete devam ediyoruz. Bizim için deve, at, geçi, koyun önemlidir. Geçi özgürlüğü sever. Başından tut da çektiğinde gelmez, inatlaşır. Dağa giderken en yüksekte en güzel otları yemeye çalışır. Hem inatçıdır hem özgürlüğü sever. İşte bizim içimizde de geçi gibi inatçı, sakalına saçına geçiye de benzemeye çalışan çok değerli bir dostumuz var. Bu dostumuz Dondurma Kaymak filmiyle, Efe filmiyle, Yörük belgeseliyle yıllardan beri Türk sineması hizmet ediyor. Artık Yörüklerin okuyanı, yazanı, çizenin yanında sinemacısı var. İşte bu geçi gibi adam, inatçı adam, özgürlük sevdalısı adam Yüksel Aksu aramızda neler diyecek?
Hakikaten geçi tipi var değil mi bende ya?
Var ya.
Şöyle bakınca yandan Teke mi çebiş mi?
İnatçılık.
Ha?
Az tekeye benzer ya.
Teke, acık teke gibi yani.
Az tekeye benzer.
Vallahi biz geldik şenliğimize, biliyorsunuz Muğla'lıyım. Muğla yörüğüyüm. Çiçekli yörüğü. Evet. Muğla, Ula ve Çiçekli. Nenem yörük, dedem yörük. Babam yarı yarıya yörük. 1930'larda yerleşmişler. Genel olarak da Muğla'da bir hakim bir yörük kültürü vardır. Fethiye'den itibaren biliyorsunuz. Başkanımız zaten kuruluş aşamasından beri konuşuyorduk. Muğla Yörük Derneği ile ilgili kültürel etkinliklere katılıyoruz. Akrabalarımı gördüm, dostlarımı gördüm, seni gördüm, İsmail'i gördüm. Bir sürü arkadaşlarımızı gördük, geldik. Bunları söyleyeceğiz. Ne diyelim başka?
Şimdi filmlerinde yörüğün hani kızıp da gözünün kızarıp saçının dikelip şapkayı kangırdıp da abı deyip de başladığı o şeyleri çok işliyor. Yörükün kızgınlığını esir edilemeyişini de işliyor. Bunu neden yapıyor?
Ya Yörük esir edilemez. Çünkü özgür doğmuş, özgür ruhlu bir göçebe. Biraz önce geçi dedin ya, geçi.
Evet.
Geçi bir kere mesela gastronomi uzmanı. Filizlerin en güzellerini yiyor değil mi?
En yüksekte yayılıyor.
Yani en yüksekte yayılıyor.
Karışılmasın, tek tek geziyor.
Yani başkası şey yaptığı zaman ısırdıysa koyun moyun ondan asla.
Evet, yeme.
Suyun gözünden içer.
Tabii.
Hatta onunla ilgili neydi ya, kel geçi suyun gözünde neydi?
Geçinin uyuzu suyu gözünden içer. Yani var.
Öyle bir deyim vardı değil mi?
Evet. Doğrudur, gözünden içer.
Şimdi benim filmlerimde mutlaka bir yörük teması oluyor. Yani Dondurmam Kaymağın dili, şivesi zaten Ula biliyorsunuz bir yörük yerleşkesi. Ulalılar Karakeçili değil mi başkan? Karakeçili, Kıpçak 12.
Biraz Kıpçak da var.
yüzyılda yerleşmiş. Biz Sarıkeçiliyiz civarımız. Evet. Çiçekli tarafı değil mi? Kızılağaç falan.
Evet.
Dolayısıyla onlar yönetici sınıf olmuşlar Selçuklu döneminde. Biz de hayvancılık ve üretim sınıfı olmuşuz.
Sen sarı geçili mi?
Ben Sarıkeçiliyim.
Ulan nızacı oldun bu oradan belli. Ben hep bütün boyların, soyların maharetlerini, genlerini bilirim. Sarı geçiler nızacıdır, ille cıngar çıkarı. Anlat gayrı.
Cingar vallahi benim de çıkarasım geliyor ya.
Evet. <laughs> Cıngar çıkarlar yani.
İlle bir mızlıdır değil mi anne?
Evet.
Acık mızlı derler yani şimdi.
He.
Düğünlerde entelektüel olmadan önce, üniversiteye gitmeden önce düğünlerde kavga çıkarıyordum.
Yapıları vardır. He.
Yalan yok. Yani. Efendime söyleyeyim lisede kavga çıkarıyorduk. Ama o bizdeki kavga şiddet amaçlı değil. Bizdeki kavga spor amaçlı değil mi?
Aynen, aynen.
Müsabaka amaçlı.
Evet.
Aslında sinemanın da ben biraz keçiliğini yapıyorum. Yani sinemada aksilikler yapıyoruz. Sinema starsız da olabilir diyoruz. Sinema parasız da olabilir diyoruz. Sinema yürekle yapılır diyoruz. Bir parça gene yörüklük yapıyoruz.
Evet.
Zaten bazı eleştirmenler Avrupa'da falan Dondurmam Kaymak'taki dondurmacının karakterini keçi karakteri olarak açıkladılar.
Evet.
Aksi, mücadele eden ve kesik kesik hareketlerde bulunan böyle kesik kesik şey.
Evet. Evet.
Genel olarak öyle.
Şimdi biz yıllarca pehlivanlık yaptık. Güreş hakemliği de yaptık da. Şimdi güreşlerde pehlivanlar çıkar, sinema yönetmenleri sıralanır. Kimisi kispeti gacır gacır yürürken hava 1500'dür. Bir de öyle gariban böyle köy tipi gelir, böyle hale gelir ama açıkta mülayimdir ama güreşe başladığında ne zaman elense çekeceği, ne zaman tırpan atacağı belli olmaz. Sen tırpanı da göze atıyorsun yani. İşi başarıyorsun yani. Künden atıp yeniyorsun. Bütün filmlerin Türkiye'de başarı ulaşıyor.
Eyvallah. Sağ olasın.
Başlarken ummarlar ama sonradan oldu bu iş derler.
O senin güzel gözün belki de ya. Normal mütevazi işler yapıyoruz. Seyirci seviyor. Sektör de sevdi. Yeni filmimize de bayağı bir destek alıyoruz sektörden. Şimdi Muğla'da bir şeyler yapacağız. Gerçekten en büyük, yani senin programın olduğu için ve ilgilendirdiği için sana söyleyeyim önce. Hayalimdeki en büyük şeylerden bir tanesi çok iyi, popüler ve estetik bir yörük filmi. Sinema filmi. İçinde starların oynadığı, Dünya çapında tanınmış oyuncuların da oynadığı, aynı zamanda yörüklerin de oynadığı orijinal bir yörük dünyası, yörük atmosferi kurup onu dünya sinemasına armağan etmek. En büyük hayallerimden birisi bu.
Edilmeli çünkü dünya yörüğü tanımalı. Yörük oynarken diz çöker yeryüzü benim, göğe kaldırır zaman gökyüzü benimdir. Oynarken şahin gibi, kartal gibi gökyüzünde kuşları geçinin kayadan kaya sekmesini anlatır. Yerken ata yemeği yer. Kızları anası nenesi gibi, erkekleri babası dedesi gibi oynar. Bu yanatı yemiş geç gibi sakıramaz. Bunları bilmesi lazım dünyanın.
Öyle. Şimdi bizde şu anda tabii tipte şey var, entel dantel görünümü olabilir.
Doğa sevgisi, hayvan sevgisi, insan sevgisini bilmesi lazım. Evet.
Seyirciler rahat etsinler. Herhangi bir eşeği, odun yükünü rahatlıkla teknik olarak yükleyebilirim.
Evet.
İstersen anlatabilirim de yani.
Geçer.
Sağlı sollu eşeğe sağlı sollu iki dayak şu şekilde çatallı koymak zorundasın.
Evet. İki dayak. Evet.
Tamam. Birer birer, ikişer ikişer dengeyi de sağlayıp sonra pırdön şeyden neydi ya başkan o?
Evet. Urgan.
Urgan'da şeyin semerin
Semer ağacını bağlarsın.
Semer ağacını.
şurasındaki şeyin adı neydi ya?
Şey,
Oradan çevirmen lazım ya.
Evet.
İskeleç.
Golanını şeyini falan. En sonunda dayakları alırsın.
Ulan.
Odunu yükledikten ya bir de pinar odunuysa başka, çam odunuysa başka, ona göre sıkarsın yani ipi.
Şimdi yük eğmence gurbet, daş gurbete gitmezmiş. Tabii hafif yere de taş koyuyorsun icabında. Yalnız sen hiç inatçı eşeğe denk gelmemiş herhalde. Eşek yıkmamış herhalde.
Eşek yıkmamın canım eşekten.
İnatçı eşeklere denk gelmemişsin. Boz eşeklere.
Hala eşekten.
Çok inatçıdır. Bildiğin gibi değil.
Düştüm ben eşekten ya. Ta anam şahit işte.
Şimdi
Eşekten, devamlı eşekten düşerdim. Eşek de senin boz eşek dediğin ırafon mu?
insanlar derler ki boz rengi vardır da çok inatçılardır. Ben de çok oduna gittim.
Ondan amortismanı biraz bozuktur.
Cahidim. Bir defa da eşeği
Hani ani ani hareket eder.
Karaburun olan.
yıkardı, bir de anam bir de dayak atardı.
Karaburun olan.
Eşeğe ne yıktırdın diye, odun getirmedin deyin. Şimdi eşeğe inatçı derler. Oysa eşeğin bir insanın başına yuları taksa biri, sırtına semer vursa, üstüne binse insan inatlaşma mı? İnatlaşır değil mi?
Evet.
Eşek de inatlaşacak, bunun hakkı yok mu?
Evet. Entelköy'de biliyorsun eşekleri bayağı işledim şeyde.
He.
Eşek hakları, eşeklerin özgürlüğü, değil mi?
Tabii. Evet.
Eşeklerin korunması. Yani keçi, eşek, koyun, koyunun huyları, keçinin huyları, keçinin efendime söyleyeyim mısır geçisi mi, sanem geçisi mi, kıl geçisi mi rahatlıkla güderim yani.
Güdersin.
Öyle bize entel muamelesi, komple sinemacı muamelesi yapma yani.
Yapma deyin. Yani saç sakal karışık değil yapma bu.
Ha.
Yörük köyünden özden gelen bir insan. Karaciğer anadan babadan, dededen, atadan kültürüyle geliyor değil mi?
Evet.
Geçet yediği için.
O
Geçet yediği için.
Artı keçiye yüksek bağırırsın başkan söyle.
Bakın. Evet. Ha. Şimdi önce kara keçi yasakladılar bizim buralarda.
Keçi yasaklanınca koyun çoğaldı, sığır çoğaldı. Koyun eti insanlar koyun gibi oldu. Sığır eti sığır gibi oldu. Affedersiniz. Tabii Yüksel Bey gibi, geçi gibi inatçı adamlar az kaldı. Çünkü geçi eti yiyen bunlar kaldı. Onun için kara keçiyi çoğaltmamız lazım. Ak keçi, kara keçi, hani başladı yörük yaz göçü.
Yine geldi yaz göçü.
Onun için biz onu başlattık. İnşallah hep beraber tekrar yine yavaş yavaş geri döneceğiz gibi. Değil mi hemşerim?
Geçiye ne diye bağırılır? Haçiçima, haçiçima, ha, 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 haçiçima, haçiçima.
Ha. Ya.
Ey, ey, Allah belanı versin, mal gibi senin, Allah belanı versin.
Ey git.
Zap taşlatarsın değil mi?
Evet.
Koyuna brüt, brüt. Hayır, ineğe bürt, bürt, bürt. Koyuna
Tabii şeyle ine giderken bir, dönerken gevşüm, durarken dar.
hayvana göre hitap et. Evet.
Eşeğe giderken cah, durarken çuş, döndürken kır.
<laughs> Aynen öyle.
Evet.
Ben baya böyle,
Bizim hayvanlar bile anlar. Dil, Türkçenin zenginliği bu.
evet, bu keçi grameri.
Değil mi? Hı.
Haçiçima, hageçima, haçiçima, hey, ha, ha, ha.
Heh. Ey giş.
Kesik kesik bağırırsın. İnekte belli bir soundla. Ha kızıma, ha kızıma, ha kızıma diye.
Tabii. Evet. O kızıma tabii.
Yani daha sakin ilerlersin.
Şimdi birçok ülkelerde lafın harmı.
Hem de
Doğru değil mi?
doğru da aslında eşeğden odun çekenlere ehliyet vermek lazım. Sağa dönünce bak er kır.
Tabii sen eşek var mı sizin öyle? Sen çok koduk koşturmuş herhalde belli.
Olmam ya.
Belli, belli, belli.
Evet. Şimdi evet.
Değil mi?
Şimdi bizim Türkçenin bir zenginliği var Yüksel Bey. Avrupa ülkelerinde belki hayvan seslendi diyorlar ama bizde eşeğe anırdı, öküze böğürdü, geçiye koyuna meledi, ata kişnedi, işte eşeğe anırdı, horozu öttü, kediye miyavladı, köpeğe havladı diyorlar. Bu Türkçenin zenginliğinden başka ülkelerde bu var mı? Her hayvanın sesine ayrı isim veriyorlar mı? Yoksa bu bizde mi?
Bizde daha fazla. Yani dilin bizdeki mesela belki program için sıkıcı olabilir ama Türk dili ağız yapısıyla birebir örtüşüktür. Mesela hav'dan köpeğe havladı değil mi?
Evet.
O işte tavuğa gıdakladı vesaire. Daha da ileri bir şey söyleyeyim sana. Türkçe'de pardon. Mesela Türkçe o kadar ağız yapısıyla ilgili bir şeydir ki aç dediğin zaman ağzını açarsın. Aç. Aç. Kapat dedin mi kapatırsın. Öp dedin mi öpme hareketi yaparsın.
Evet.
Şöyle bak. Öp. Öp. Yani dille ağızla anlam arasında birebir örtüşüklük vardır ve dünyada çok nadir dilde olan bir şeydir bu. Onun için 50 sözcük, 100 sözcükle dünyanın en büyük edebiyatını yaratan ozanlar var işte Karacaoğlan gibi, Yunus Emre gibi. Bunların okuma yazması yok. Yani okuma yazması yok, edebiyat okumamış, edebiyat fakültesini bitirmemiş, dil bilmiyor falan. İşte o kadarcık dar sözcüklerle bile koca bir dünya edebiyatı yaratmış. Biraz bundan kaynaklanıyor.
Evet.
Ağır gelmedi değil mi programa? Sıkmayalım sonra seyirci.
Olur mu lan, sen karışma.
Seyirci.
Hindiye kadar el konuştuğundan sonra biz konuşalım.
Değil mi?
Öyle.
<laughs> Öyle.
Vallahi de öyle, billahi de böyle.
Vallahi billahi.
Tövbe olsun öyle.
Aynı.
Tövbe olsun öyle.
Aynı ya. Yörük, Türkiye yörüksüz yürüyemez, yörük yürüyecek değil mi?
Evet, Yörükler bu ülkenin çimentosu hepsi.
Bu en çok sevdiğin Türk hangisi la?
Ama sarı yaylam.
İkicini de iki tane kıymetli sanatçı var yanımızda türküyü iyi söyleyen.
Sarı yaylam seni yaylayamadım. Sarı yaylam var mı? Sarı yaylam seni yaylayamadım.
Bir daha ötekinde
Biri bu.
bunu sen de ötekini.
İkincisi babam adına istiyorum. Yeşil ördek gibi daldım göllere.
Şimdi değerli izleyiciler, iki değerli sanatçımız var. Karaçadır'ın altında Yörüklerin kara çocuğu. Biri Tahsin Duru. Fethiye'den böyle Yörük çocuğu, Ören'den gelme. Yani körük çizmesiyle şapkasının arasında böyle yüreğini taşıyan bir adam. Karaciğer. Artık Türk Dünyası sanatçılarından müdürünü yapıyor İzmir'de. Ne diyeceksin? Yeşil Ördek gibiyle başlayalım. Bir kelime de arkasından Türkiye'ye girelim.
Öyle mi? Türkümüz söyleyelim mi burada hemen?
Söyle gari.
Yüksel Bey hemen.
Yeşil Ördek gibi diyelim.
Yeşil ördek Burdur mudur? Burdur Türküsü.
Yok değil de bu bölgede İç Anadolu ama buralarda daha çok söyleniyor.
Teke yöresi. Sivas mı?
Değil, Kırşehir tarafı daha çok.
Öyle mi? Türkmen ama değil mi?
Evet, kesinlikle burada Kırşehir Yörük Türkmen Derneği Başkanı da var.
Türkmen.
Burası buradaydı.
Evet.
Yani bizim bu bölgenin daha fazla yaygın, söylenmesi yaygın.
Evet.
Bazı türkülerde bizim türkümüz gibi zannederiz. O da bu türkü de onlardan biridir. Hani bu bölgenin türküsü gibi bilinir. Yani o burada çok dinlenildiği için, sevildiği için.
De gari.
Yeşil ördek gibi daldım göllere. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Ne sen beni unut ne de ben seni.
Evet. Bravo kardeşim.
Sağ ol.
Öteki türkücümüz de İsmail Uzunoğlu söylesin.
Asar yaylamda seni yaylayamadığımdan alabahar of of.
Öpün lan.
Garip iken keklik palazını da avlayamadım.
Of of. Tarihken sen de bu güzellikte, ben de bu gençlik, of of var iken alırım ahdımı da koymam, yar sen de of sürmelim ah. Göçer yörükler yaylayarda, bozkoyaklar yurt olur. Of of. Yurt olur. Nazlım göçmüş de yüreğime dert olur. Of of. Dert olur. Bu ayrılık seninle de of of dert olur. Alırım ahdımı da koymam, yar sen de of sürmeli. Ah.
Evet. Bravo. İsmail Uzunoğlu'na, Tahsin Duru kardeşime teşekkür ederiz. Bunlar Türkiye'deki Türk'ün türküsünün varlık mücadelesini veriyorlar. Aynı zamanda dünya emperyalizme karşı değil mi? Kültürde, sanatta bunlar bir dik duruş yapıyorlar. Evet. Herkes gücüne yetiyorsa bunlar türküde dik duracak. Sen sinemada dik duracaksın. Fabrikacı sanayide dik duracak. Herkes değil mi? Emperyalizme karşı dış güce de bir direniş yapacak.
Şimdi artık yayla zamanı geldi değerli izleyiciler. Otlar çükleme, ağaçlar püçükleme başlayınca, guduk kuşu ötünce yayla zamanı gelir. Yaylaya varılır. Yörük sabahla kalktığı zaman hep yaylalara bakar, dağlara bakar. Niye? Gözünü ferini, nazarını dağa akıtır. Sonra hayvanlara, sonra çocuklarına bakar. İşte yayla zamanı geldi. Yaylayı alabahar geçip batırı, yeşilge gidin. Bütün türküler hep yaylalara yakılmış değil mi?
Evet.
Hiç yaylalara, dağlara.
Evet. Evet, dağlara. Çünkü dağlar özgürlüğün sembolüdür. Yani biz de özgürlüğümüze düşkün insanlarımız. Hiç dediğiniz gibi hiç sahille ilgili hiçbir türkü yok.
Evet.
Biz korkmayız ondan bundan. Hadi bakalım Denizliler.